Bugün çılgın bir challenge yapacağız arkadaşlar. Ben kendi kanalımda yapmıştım. Çok zorlu bu arada. Anıl haberin olsun da.
Ben bayağı kolay olur diye düşündüm de. Az mı loot çıkıyor?
Yok yok. Ya loot'u azdan öte mermi sıkıntısı olabilir. Çıktı mı orada planör? Vallahi çıktı. Yakıt lazım olacak. Buralarda şey vardı dedin ya. Bak şuradan acaba yakıt yükleyebiliyor muyuz onu?
Vallahi bir bakacağım. Ama para olursa para alabiliriz herhalde değil mi? 1 lira alalım ya.
Tabii tabii uçağa sonuçta yakıt şey yapacağız yani de. Ben dur getireyim onu. Ya da sen al. Sen profesyonel bir sürücü gibisin.
<laughs>
<laughs> Planörle çok anın var gibi.
Aa, sanki çarpacağım gibi. Ama bunu oraya nasıl getireceğim ki ben?
Bilmiyorum ki işte.
Ay bunu kanadıyla takılacak yani.
Ha, bir dene bakalım. Aynen o şekilde sağa dön şimdi. Hayır, diğer tarafa dön. Heh, kanatla birlikte gel yani. Düz gel. Aynen.
Ehliyeti kasaptan almadık.
<laughs>
<laughs> Yakıt doldur diyor. <laughs> Aa, dolduruluyor.
Tamam, yakıtı fulle.
İlk defa planöre yakıt dolduruyorum şu an. Vallahi doluyor. <laughs>
Güzel oldu, güzel oldu. Yoksa oraya gidip dönemeyebilirdik yani.
Aynen. Aa, bunun benzini çok hızlı bitiyor.
Vallahi o da doğru. Buradan şimdi Kameski'ye gidene kadar bitmesin lan Anıl şimdi.
Bence uçarız ya. Uçayım mı ben?
İnşallah problem çıkmaz. Başla tabii, evet.
Sürmek istiyorsak.
Evet, sen götür bizi oraya.
<laughs>
Ya bence bir de orada hani fişek çıkma durumu falan da oluyormuş herhalde. İnşallah fişeği de buluruz.
Sizce BUANG'la bekleme alanı lootuyla win alabilmiş miyizdir? 30 Ocak 14.00'da Diewro YouTube kanalında.